Hello. Hello. Haydi enerjileri yükseltelim. Woohoo. Hello. <laughs> Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar dünyanın her neresinden şu anda beni izliyorsanız hepinize kocaman sevgiler. Nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Vallahi benim moleküller zıp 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 zıp. <laughs> Dün şahane bir derse başladık. Moleküllerle oynaya oynaya, onlarla etkileşime geçe geçe böyle içimizde de moleküller durmuyor yani. Bundan <laughs> daha iyi nasıl olur? <laughs> Siz nasılsınız? Herkes iyi mi? Keyifler yerinde mi? Nasıl geçti gününüz? Hepiniz hoş geldiniz. Gelin gelin. <laughs> Yaşasın, toplanalım. Şahane. <laughs> Süper. Evet, bugün konumuz ne acaba? Bugün neleri temizleyeceğiz? Neleri değiştirip dönüştüreceğiz beraber? Bizim böyle hazır moleküllerimiz zıp zıpken <laughs> sınıfça dünden beri yerimizde duramıyoruz. Bakalım bu otuz gün neler yaratacak gerçekten. Çok heyecanlı. Ve bugün bizim de bu otuz günde dokuzuncu gün olması lazım sanırım. Evet, dokuzuncu gün. Hepiniz hoş geldiniz. Ve bakalım bugün neler yaratacağız, neleri değiştirip dönüştüreceğiz, hangi olasılıklara kapımızı açacağız, hep birlikte neler mümkün canlar. Bugünkü konumuz yine her zamanki gibi çok önemli konulardan birisi, ilginç bakış açısı.
İlginç bakış açısı ne demek? Gerçekten bunu doğru kullanıyor muyuz? Gerçekten biliyor muyuz? Bilsek de uygulayabiliyor muyuz? Size en çok özgürlüğü verecek olan araçlardan biri desem ve gerçekten onu hayatınıza yerleştirdiğinizde, kullandığınızda, aslında onun alanı olduğunuzda, hayatınızda her şeyin değişeceğini söylesem acaba ne düşünürdünüz? Şimdi bugün size böyle tane tane en basit anlaşılır şekilde ilginç bakış açısını anlatacağım. Ee, bakalım size nasıl katkı olacak hayatınıza, bakış açılarınıza, yaratımlarınıza, ee, hangi katkıları ve olasılıkları getirecek. Şimdi biz diyoruz ki her bakış açısı ilginç bir bakış açısı olmalı. Onun dışındaki her şeyde farkındalık. Şimdi farkındalıkla ilginç bakış açısını nasıl ayıracağız? İlginç bakış açısı sizin bir konuya bir yerden bakıp onu gözlemleyip gözlemlediğiniz yerden bir pozisyona koymanızdır. Bu pozisyona koyduğunuz yer alanda bir nokta ve alanın, yani onun noktanın dışındaki bütün alandaki olasılıkları elimine eden bir nokta. Sadece bir noktayı kompres edersiniz ve o nokta dışındaki o koca alanın hiçbirini fark edemezsiniz. Dolayısıyla sizi dışarıda kalan, elimine ettiğiniz alan bütün olasılıklarınızdan, seçimlerinizden, farkındalıklarınızdan da elimine etmiş olur. Sadece bir bakış açısına takılı kalırsınız ve onun dışındaki hiçbir farkındalığa sahip olamazsınız. Bu bakış açısı ve düşünün ne kadar çok bakış açılarımız var. Sadece bir tane değil. Alanda bir sürü noktalara sabitlediğimiz bir sürü bakış açılarının aslında kölesi oluyoruz. Bakış açılarımızdan özgürleşmemiz için onların hepsinin ilginç bir bakış açısı olması gerekiyor ki gerçek özgürlüğe erişebilelim. Farkındalık neydi? Farkındalık da sadece görebileceğini görmektir.
O şey odur yani. Onunla ilgili hiçbir duygum yoktur. Onunla ilgili bir hiçbir hissim yoktur. Onunla ilgili hiçbir düşüncem yoktur. Onunla ilgili hiçbir bakış açım yoktur. Bir şeye olması gerektiği şekliyle karar vermek veya olmaması gerektiğine karar verdiğim şekliyle görmeye çalışmak sizi ilginç bakış açısından uzaklaştırıyor. Bir fikirle veya bir bakış açısıyla bir başkasının da olsa aynı fikirde olduğunuzda o bakış açısına köle olmuş oluyorsunuz. Dolayısıyla o sizin hiç ilginç bir bakış açısı haline gelemiyor. Çünkü onunla aynı fikirdesiniz. İki kişi bir şey konuşurken aynı konu hakkında aynı fikirde olduğunda realite yaratılıyor. Burası önemli. En az iki kişi bir konuyla ilgili aynı fikirde olduğunda realiteniz yaratılıyor. O sizin gerçeğiniz haline geliyor. Eğer bir şeye tepki gösterdiğinizde de bir bakış açısına, bir fikre, herhangi gördüğünüz bir şeye tepki verdiğinizde de aynı şey. Yine onu sahiplenmiş ve size ait hale getirmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla onun dışındaki olasılıklara kesinlikle hayatınızda izin veremiyorsunuz. Sizin için hiçbir şekilde ilginç bakış açısı olmuyor. Peki nasıl yapacağız? <laughs> Nasıl yapacağız? Gerçekten burada en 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 çok dikkat etmemiz gereken, belki de en çok üstümüzde çalışılması gereken duygular. Özellikle e, bazı ülkeler diyelim, bazı kültürler daha duygudan işleyen, daha çok dramayı, travmayı seven ülkeler. Biz de onlardan biriyiz maalesef. <laughs> Türk olarak e, böyle doğuyoruz, böyle büyüyoruz. Belki e, geçmişte yaşanılanlardan dolayı e, o kadar savaşlar, işte topraklar kazanılmış, bir sürü olaylar olmuş. E, bir şekilde e, bazı e, dramalardan e, etkilenerek, bunları sahiplenerek, nesilden nesile aktarılarak artık nasıl oluyorsa bilmiyorum ama e, bazı ülkeler, bazı kültürler biraz daha fazla e, duygularından işlemeyi seviyorlar. Biz de onlardan biriyiz. Dolayısıyla burada en çok çalışılması gereken aslında duygular. Duygularımıza, hislerimize sahiplenmememiz gerekiyor. Yani siz kendinize bakın bakalım. Ben çok duygusalım diyor musunuz? <laughs> <laughs> Hemen bununla ilgili her şeyi iptal eder misiniz lütfen? Çünkü eğer bunu diyorsanız kendinizi zaten buna kodluyorsunuz. Buradan işliyorsunuz ve bunun dışındaki hiçbir gerçekliği göremiyorsunuz. Dolayısıyla e, düşünmek yok, duygu yok, his yok. Sadece farkındalık var. Dolayısıyla farkındalıktan baktığınız zaman aslında olaylar ve bütün bakış açıları sizin dışınızda gelişiyor. Siz böyle bir kroki gibi aslında yukarıdan, olaylardan çok daha büyük bir şekilde o olayları küçülterek baktığınızda farkındalıktan işlemiş oluyorsunuz. O zaman her şey sizin için ilginç bir bakış açısı olabilir. Peki bunu nasıl uygulayacağız? Bir şey gördün, birisi bir şey söyledi. Hmm, okey. İlginç bir bakış açısı. Aynı fikirde olmak zorunda değilim. Ona tepki vermek zorunda da değilim ki bunlar yargıdır. Ve bu sadece negatif değildir. Pozitif olduğunda da böyle düşünmemiz gerekir. Yani sadece negatif olaylarda ilginç bakış açısı olacağız diye bir şey yok. Pozitiflerde de ilginç bakış açısı olmalıyız ki daha büyüğünü, daha iyisini yaratabilelim. Kendimizi acaba hangi bakış açılarımızla durduruyoruz? Hangi bakış açılarıyla aynı fikirde olup veya ona tepki göstererek kendimizi alanda o bir noktaya kompres edip onun e, ötesini seçmemizi engelliyoruz? Uuu, enerjiye bakın buradaki. Bununla ilgili ne varsa gazilyon kez yıkıp yaratımını iptal eder misiniz? Evet. Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys, poets and beyonds. Ve unutmayın, duygularınızla, hislerinizle hareket etmezseniz gerçekten kendiniz oluyorsunuz orada. Ve e, biz duygularımız olmadan yaşayamayacağımızı düşünürüz. Ama gerçekte kendimiz olmamız için ne demiştik? Duygularımızın, düşüncelerimizin yüzde doksan dokuzu bize ait değil. Ve zaten bunların hiçbirisi de sizinle başlamadı. Sizden öncekiler de bunları satın aldı, size sattı, bir şekilde siz satın aldınız. Siz de kendi çocuklarınıza işte öyle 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 yayılıyor bu kuantum alanında bakış açıları. O yüzden gerçekten her şeyle ilgili ilginç bakış açısı olmayı seçerseniz o zaman aslında hayatınız şu hale geliyor. Hmm, wow, sadece alan var. Bir hafif bir alan var. Şimdi ben neyi seçiyorum? Seçime odaklanıyorsunuz. Aslında sizi etkileyen hiçbir durum olmamaya başlıyor. Siz bundan işlemeye başladığınızda öyle bir yere gelirsiniz ki artık hayatınızda hiçbir katılık kalmaz.
Her şey kolaylıkla erir, her şey kolaylıkla değişir. Ama eğer bir bakış açısına takılı kalırsanız, tekrar söylüyorum, negatif ya da pozitif olması önemli değil. Sadece o bakış açısının etrafında yaşamınızı yaratırsınız. Daha ilerisi, daha büyüğü, işte daha mutlusu için değil. O yüzden ya her şey, her bakış açısı sizin için ilginç bir bakış açısı olabilseydi, acaba hayatınız nasıl olurdu? İlginç bakış açısı olmamak için hayatınızda yarattığınız her ne varsa yıkıp yaratımı iptal eder misiniz? Evet, right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. Eğer ilginç bakış açısının enerjisi olursanız bütün evrendeki olasılıklar sizi takip eder. Çünkü o zaman evren şöyle düşünüyor moleküller. Hmm, tamam yani bu kadının, bu adamın bu konuyla ilgili bir bakış açısı yok. Bununla ilgili de bir bakış açısı yok. Hep ilginç bakış açısında. Hep hafif, hep geniş, hep sonsuz varlığını alıp kabul etmiş. Tamam, o zaman ben ona istediklerini vereyim. Ve her şey kolaylıkla oluşmaya başlıyor. Siz ne kadar ilginç bakış açısı olursanız o kadar her şeyle mevcut olursunuz. Anda kalırsınız. Neydi? Yaratımın en büyük şartlarından biri anda mevcut olmak, enerjiyle. O yüzden ilginç bakış açısı olmak canlar en büyük hazinelerimizden birisi. Ee, umarım bu hazineyi kullanmayı seçersiniz. Ve bunu çok örneklerle çoğaltabiliriz aslında ama hani kolay anlaşılabilir şekilde şöyle diyebilirim. Birisi size bir şey söyledi. Ne yapıyorsunuz mesela hemen? Alınıyor musunuz? Üzülüyor musunuz? Tepki mi gösteriyorsunuz? Ya da ne bileyim onunla aynı fikirde oluyorsunuz ya evet doğru söylüyor mu diyorsunuz? Burada hemen yapacağınız şey, aa bakın, yani olayı olaydan kaçınmak veya olayı ignore etmekten bahsetmiyorum. Ona bakın, aa wow, ne kadar ilginç bir bakış açısı var benimle ilgili. Çok ilginçmiş. Bitti. Ne oldu? Ben o bakış açısını sahiplenmedim. O bakış açısı böyle benim önümden geldi, omuzlarıma değdi, geçti, gitti. Ama diğer türlü ben ona kızarsam, ay bak ne dedi, sen görürsün gününü, sen kendine bak. <laughs> Ya da ne bileyim, aa evet öyle doğru söylüyorsun, ben gerçekten öyleyim dediğim zaman o bakış açısı geldi, benim içime girdi ve hapsoldu. Böylece biz hapishanemizi oluşturuyoruz. Ee, hiçbir şekilde ne kendinizi açıklamaya çalışın, ne bir savunmada bulunun, ne bir tepkide bulunun. Ee, sadece aa öyle mi düşünüyorsun gerçekten? Çok ilginç bir bakış açın var. Ne kadar ilginç bir bakış açısı.
Bitti. Bakın bu laf bütün kavgaları, bütün savaşları bitirir. <laughs> Çünkü karşı taraf size bir savaş açıyorsa, diyelim ki sizi bir şeyle suçluyorsa bunun devamını getirmek istiyor. Siz eğer ona karşı bir şey söylerseniz ona da cevap verme hakkı doğuyor. O da bu sefer başka bir şey söyleyecek. E zaten herkes kazanmak istiyor. Bunun bir sonucu yok. Ne oldu? Kendinizi kısıtladınız. Yaratımlarınızı durdurdunuz. Ve kim bilir önünüzdeki altı ay, bir yıl, iki yıl, beş yıl için bir sürü engel yarattınız. O yüzden okey ve çok ilginç bir bakış açısı. Sizin aklınıza bir şey geldi diyelim ki. Ne bileyim, negatif düşünceler böyle geliyor mu aklınıza, zihninizden çıkıyor mu? Veya ne bileyim geçmişle ilgili bir sürü bir şeyler karşınıza çıkabilir. O zaman da aa düşünün, wow neler geldi aklıma şimdi. Ne kadar ilginç bir bakış açısı. Bu benim ilginç bakış açım. Bununla ilgili her şeyi şu anda iptal ediyorum. P O C and P O D. Ortaya ne çıkarıyorsam bu düşünceyle hemen yıkıp yaratımını iptal ediyorum deyip P O C and P O D diyeceğiz. Sakin olun yani. Relax. Sadece ilginç bakış açısı olun. Ama bunu yapıyor olmak için değil. Hani gerçekten onun alanı olarak cevap verin. Birilerinin bazen seçtikleri şeylerden hoşlanmıyorsunuz. Onu öyle yapmamalıydı diyorsunuz. Onu değiştirmeye çalışıyorsunuz veya ona katkı olmak istiyorsunuz. Ay doğruyu yapsın diye. Yapmayın. <laughs> Herkes seçtiğinde neyi seçiyorsa onu seçecek. Birilerinin seçimlerine de tepki göstermeyin, yargılamayın. O da onun seçimi. O da ilginç bir seçim. Unutmayın. Aa, ne kadar ilginç bir seçimi var burada. Bundan daha iyi nasıl olur? Bu kadar. Bakın böyle yaptığınız zaman hayatınızdaki hiçbir e, diğerlerinin bakış açılarının alanını kendi alanınıza hapsetmezsiniz. Ve siz her zaman özgür olursunuz. Bu yüzden de e, bu özgürlüğü eğer seçerseniz yaratımlarınız da her zaman çok çok hızlı olacak. Şimdi birisi yanımızda dedikodu yapıyorsa nasıl bakacağız? Dedikoduya dahil oluyor musunuz? Dedikoduya dahil oluyorsanız o realiteyi yaratıyorsunuz. O dedikoduda konuşulan şeyleri aslında kendi hayatınıza gelecek için yaratıyorsunuz. Oradaki yargıların içindesiniz. Onunla aynı fikirdesiniz veya sinir oluyorsunuz onların dedikodu yapmasına, tepkidesiniz. Aynı şey. Bir ilginç bakış açıları var. O ortamdan uzaklaşırım ben. Durmam.
Bizden fikir isteyen dostumuza ne cevap vereceğiz? Ona soru sorun. Her zaman soru sorun. Sence bu hafif mi? Sence bunu yapmak hafif mi? Diğerini yapmak hafif mi? Hangisi sence hafif? Kendisi karar verecek. Evet, kimselerle sohbet edemiyoruz. <laughs> Sohbet başka bir şey ama dedikodu başka bir şey. Sürekli dedikodu var bakın insanların hayatında. Normal bir sohbet, yani normal bir olaylardan bahsedilemiyor artık. Yani bence biraz buna dikkat etmek gerekiyor. E, o yüzden bazen e, işte insanlardan birazcık uzaklaşabilirsiniz. <laughs> Akses yaptıkça bu da normal. E, onu her zaman söylüyorum. Size katkı olacak. Sizin de katkı olacağınız, birlikte yaratım yapabileceğiniz dostlar edinin. Birbirinizin bakış açısını satın alacağınız, kendinizi kısıtlayacağınız, hayatınızı daraltacağınız insanlardan uzak durun. Onlar zaten siz bilinçlendikçe hayatınızdan yavaş yavaş gidecekler. Gidenlere üzülmeyin. Onların gitmesi gerekiyor. Görevleri bitti. Onun yerine her gün sorun. Benim hayatıma katkı olacak, benimle birlikte yaratım yapabilecek, hayatımı genişletecek, büyütecek, çok para kazandıracak kimleri hayatıma ekleyebilirim? Bundan daha iyi nasıl olur? <laughs> Şimdi harika bir prosesim var. Hazır mıyız? Şimdi bunu yapalım birlikte. Çok güzel gerçekten. Bakın, eğer ilginç bakış açısı alanında olmak istiyorsanız e, bu prosesi gerçekten hani bugünden sonra da devam etmenizi öneririm. Muhteşem bir proses. Başlıyorum. Beni ilginç bakış açısının özgür alanından alıkoyan, bakış açılarımın kölesi olmakla ilgili neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldım? Muhteşem bir enerji bakın. Devam ediyorum. Beni ilginç bakış açısının özgür alanından alıkoyan, bakış açılarımın kölesi olmakla ilgili neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldım? Beni ilginç bakış açısının özgür alanından alıkoyan, bakış açılarımın kölesi olmakla ilgili neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldım? Beni ilginç bakış açısının özgür alanından alıkoyan, bakış açılarımın kölesi olmakla ilgili neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldım?
Beni ilginç bakış açısının özgür alanından alıkoyan, bakış açılarımın kölesi olmakla ilgili neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldım? Beni ilginç bakış açısının özgür alanından alıkoyan, bakış açılarımın kölesi olmakla ilgili neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldım? Uuu, beni ilginç bakış açısının özgür alanından alıkoyan, bakış açılarımın kölesi olmakla ilgili neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldım? Ve on. Beni ilginç bakış açısının özgür alanından alıkoyan, bakış açılarımın kölesi olmakla ilgili neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldım? Beni ilginç bakış açısının özgür alanından alıkoyan, bakış açılarımın kölesi olmakla ilgili neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldım? Wow, beni ilginç bakış açısının özgür alanından alıkoyan, bakış açılarımın kölesi olmakla ilgili neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldım? Beni ilginç bakış açısının özgür alanından alıkoyan, bakış açılarımın kölesi olmakla ilgili neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldım? Beni ilginç bakış açısının özgür alanından alıkoyan bakış açılarımın kölesi olmakla ilgili neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldım? on beş. Beni ilginç bakış açısının özgür alanından alıkoyan bakış açılarımın kölesi olmakla ilgili neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldım? Beni ilginç bakış açısının özgür alanından alıkoyan bakış açılarımın kölesi olmakla ilgili neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldım? Beni ilginç bakış açısının özgür alanından alıkoyan bakış açılarımın kölesi olmakla ilgili neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldım? Beni ilginç bakış açısının özgür alanından alıkoyan bakış açılarımın kölesi olmakla ilgili neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldım? Beni ilginç bakış açısının özgür alanından alıkoyan bakış açılarımın kölesi olmakla ilgili neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldım? yirmi. Beni ilginç bakış açısının özgür alanından alıkoyan bakış açılarımın kölesi olmakla ilgili neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldım?
Beni ilginç bakış açısının özgür alanından alıkoyan, bakış açılarımın kölesi olmakla ilgili neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldım? Beni ilginç bakış açısının özgür alanından alıkoyan, bakış açılarımın kölesi olmakla ilgili neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldım? Beni ilginç bakış açısının özgür alanından alıkoyan, bakış açılarımın kölesi olmakla ilgili neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldım? Beni ilginç bakış açısının özgür alanından alıkoyan, bakış açılarımın kölesi olmakla ilgili neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldım? yirmi beş. Beni ilginç bakış açısının özgür alanından alıkoyan, bakış açılarımın kölesi olmakla ilgili neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldım? Uuu, beni ilginç bakış açısının özgür alanından alıkoyan, bakış açılarımın kölesi olmakla ilgili neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldım? Beni ilginç bakış açısının özgür alanından alıkoyan bakış açılarımın kölesi olmakla ilgili neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldım? Beni ilginç bakış açısının özgür alanından alıkoyan bakış açılarımın kölesi olmakla ilgili neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldım? Beni ilginç bakış açısının özgür alanından alıkoyan bakış açılarımın kölesi olmakla ilgili neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldım? Ve otuz. Beni ilginç bakış açısının özgür alanından alıkoyan bakış açılarımın kölesi olmakla ilgili neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldım? Ve bununla ilgili her ne varsa gazilyon kez yıkıp yaratımını iptal eder misiniz lütfen? Evet. Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys, poets and beyonds. Oley! Woohoo! Muhteşem, harikasınız gerçekten, inanılmaz. Oh! Wow, böyle bir anda alan nasıl büyüyor fark ediyor musunuz? Evet, bir soru gördüm demin, e, bölmek istemedim. İstediğiniz zaman yapabilirsiniz bu prosesleri. E, Ve sık sık da yapmanızı öneririm. Bazen biz bazı prosesleri yüz kere yapıyoruz. Loop'a koyuyoruz, sürekli dinliyoruz. Ee, onlarla uyuyoruz, onlarla kalkıyoruz. Spor yaparken kulağımızda prosesler. Ne kadar çok yaparsanız, ne kadar çok dinlerseniz o kadar iyi. Ama kendinizin söylemesi, yani o frekans, o kelimelerin yaydığı titreşim bence çok başka. Ee, istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Bundan daha iyi nasıl olur? Hepinize sonsuz katkı olsun. Ve şimdi mantramızı da söyleyelim birlikte. Hadi bariyerleri bir indirelim şöyle iyice. Uh. Genişleyelim. Şimdi hissederek, bütün bedenimizi titreştirerek söylüyoruz. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir ve hayatın tümü bize kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hu hu! Bundan daha iyi nasıl olur? Muhteşem gerçekten. Bu mantramızda en az sabah on, akşam on söylüyorsunuz. Bir onu benle söylüyorsunuz, bir onu da akşam yatmadan söyleyin. Ee, bakalım neler mümkün olacak. Gerçekten eğer her gün yaparsanız altı ay içinde bütün hayatınız değişir. Bundan daha iyi nasıl olur diyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Mua.